Bizim birlik makine olarak makinalarımızı geliştirmekte ve daha seri üretmekle ilgili programımız vardı ama tabii mali destekten dolayı yapamıyorduk. Sonra öğrendik Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın bu tür projeleri olduğunu. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız mali destek toplam makine sayısı için, yani iki makinemiz vardı. İki makine için toplam 400.000 TL ödenek verdiler. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız tezgahlarla ilgili olarak arkadaşlarımız sağ olsunlar bizi sürekli bilgilendiler, toplantılara çağırdılar ve kendileri sürekli olarak bizleri de denetlediler. Gelen tezgahları özellikle indirirken dahi olsa başlarında durdular. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız makinelerle işlerimiz %100 çoğaldı ve iş kalitemizde çok güzel bir düzeyde düzelme oldu. Onun için Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nı ve arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bize yardımcı oldular. Biz en azından bu sayede daha çok rekabet gücümüz çoğaldı ve dünyayla rekabeti daha iyi yapabiliyoruz. Şu anda bu ürün sektöründe ve dilme sektöründe dünyada iddialı bir konumdayız.
Teknolojik yatırımlarımızı arttırma ve özellikle kapasite artışını ve teknolojik yeniliğe bağlı olarak kaliteyi arttırma adına bir proje hazırlamıştık. Projemiz Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından onaylandıktan sonra bizim toplam tutarımız 292 bin liraydı proje bedelimiz. Bunun yarısını Kalkınma Ajansı olarak karşıladı. Bizim Kalkınma Ajansı'nın proje desteği kapsamındaki projemizde aldığımız ekipmanlar özellikle CNC üretim teknolojilerine sahip olan Hızlı ve teknolojik üretim yapabilen tezgahlardı. Bu tezgahlar sayesinde kalifiye bir elemanın yapabileceğinin 10 katını çok daha hızlı bir şekilde üretme imkanı yakalamış olduk. Kalkınma Ajansımızın bize sunmuş olduğu imkanlar dahilinde belki bizim 5 yıl içerisinde yapabileceğimiz projeyi biz 1 yıl içerisinde gerçekleştirdik. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın yürütmüş olduğu ve tamamladığı bütün projelerden sonra Bartın ve bölgemizdeki bütün firmalardan ciddi ilerlemeler, ciddi teknolojik yatırımlar yapması ve sektörlerinde daha iyi noktalara geldiklerini biz şahit olduk. O nedenle özellikle bunu destekleyen Devlet Planlama Teşkilatı ve Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı çalışanlarına ve bu proje kapsamındaki bütün çalışmalarımıza destek veren arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyoruz.
Firmamız adına yapmayı düşündüğümüz bir takım projelerimiz vardı. Şirketimizi geliştirmek adına makine alımlarıyla ilgili. Bölgemizde gezerken Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın reklamlarını gördük. Bu reklamlar doğrultusunda Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın ne olduğunu, ne anlama geldiğini araştırmak için seminerlerine katıldım. Seminerler doğrultusunda Kalkınma Ajansı'ndan yararlanmaya karar verdik. Kalkınma Ajansı'na projemizi sunduk. Bu proje Kalkınma Ajansı'nın tarafından kabul edildi. Yaklaşık 80 bin lira civarında bir mali destekten yararlandık. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız artı makineyle firmamızın kapasitesini bir %30 daha arttırdık. Çelik konstrüksiyon, endüstriyel binalar, makine yedekleri, tank kazan imalatları yapıyoruz. Bölgemizde bu imalatları yapmamız için daha seri, daha hızlı ve daha iyi ekipmana sahip olduk şu an için.
Aldığımız makinalarla firmamızın ki personel sayısını da arttırdık. Yaklaşık 30 kişi çalışıyorduk. Şu an 34-35 kişiye çıktık. Aynı zamanda Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı sayesinde bir sosyal tesise sahip olduk. Personelimizin ihtiyacını giderecek mutfak kurduk. Destekle aldığımız makinalarla firmamız daha hızlı ve daha seri bir şekilde ve firmamızın ürettiği ürünler daha kaliteli bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Aylık kapasitemiz 200-250 tonken şu an 350-400 ton civarlarındalar.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı kurulmuştu. Bu tip kuruluşlarla gerek internet ortamından gerek sektörde çalışan arkadaşlarla diyaloglarımız sayesinde güncel olarak takip ediyorduk. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan önce diğer bölgelerde kurulan ajanslar ne tip çalışma yaptığı konusunda da bilgimiz vardı. Bu çerçeve içerisinde bu ajans kurulduktan sonra gerek karşılıklı ziyaretler çerçevesinde görüşmelerimiz oldu. Tabii bu proje ajansın şartları, yani proje kabul şartlarına herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Projemiz kabul oldu. Toplam 180-190 bin TL'lik bir mali destek aldık. Bizim Teknoplan olarak hat değeri revizyonu komple yapabilir olmamızı bu proje sayesinde gerçekleşti. Sonunda başarılı olarak biz hedefimize, firma olarak hedefimize ulaştık.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın bize yapacağı destekten dolayı 30 tane daha eleman aldık ve bize 4 makinenin alınmasında Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı finans sağladı. Bu sağlamış olduğu finanslarla birlikte üzerlerini de biz tamamlayarak makinelerimizi aldık ve üretime geçtik. Ön elemelerden geçtik. Bize bu makineleri alacak ve bu kadar istihdam sağlayacak olursanız size karşılıksız 500 bin lira katkıda bulunacaklarını söylediler. Bizler o makineleri aldık ve işletmemizde bu anda faal durumda çalışıyoruz.
BAKKA'nın haberlendirme afişlerinden haberdar olduk. Daha sonra yerel basında ve internette yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda projenin tam bizim için uygun olduğunu düşündük. BAKKA'nın ofisini ziyaret ettik. Buradaki görevli arkadaşlardan aldığımız bilgiler sonucunda çalışmalarımıza başladık. Projemizin neticelenmesi sonucunda 380 bin lira kadar bir destek aldık. Şu anda dünyada standartlar dahilinde gelişmiş teknoloji ürün tedarik edebilme şansımız doğdu. Tedarik ettiğimiz ürünler CNC tezgah ve kullanacağımız püskürtme teknolojik ürünlerdi. Dünyamızda rekabet şartlarında artı bir değer kazandık. Bunun neticesinde böyle bir kalkınma projesi bölgesel açıdan bizlere gerçekten fayda sağlandı.